Evet, ben yıllardır bisikletle buradan geçiyorum. Bu küçük köprüyü hep merak etmişimdir. Acaba nereye gidiyor? Bugün bir deneyeceğim şansımı. Karşı tarafa bakayım ne vardır. Nereye gidiyor, nereye çıkıyor. Ama çok dar, bisikletle geçmek birazcık şey istiyor, marifet istiyor. <laughs> İlerisi çok küçük dar bir patika. Nereye çıkar, nereye gider hep birlikte göreceğiz. Bisiklet sürerek gitmek çok zor burada. Ve aynı anda çekim yapmak. Ancak bisikleti elimize alıp gidiyoruz. Bakalım karşı tarafta bizi ne bekliyor. Ağaçlar etrafı kapatmış. Geçmek çok zor. Çalılar sağımızı solumuzu yırtıyor tabii ki. Çok dar patika. Aslında daha ilerisini tahmin edebiliyorum nereye çıktığını ama buraya kadar ne var bilmiyorum. 2013'ten bu tarafa gelirim bisikletlerle. Ama hiç geçmemiştim buradan daha önce. Son yağan yağmurlar da her tarafı deniz gibi yapmış. Evet, çok zor bir patika. Karşımıza vahşi hayvan da çıkabilir yani. Kader artık. Bir boşluk bulduk. Şurası boş bir yer. Etrafımız tamamen orman. Biraz daha ilerisine ilerleyelim bakalım. Ne göreceğiz? Bisikleti bırakmıyor çalılar. Evet. Biraz açılmaya başladı ilerisi ama benden önce geçen oldu mu bilmiyorum bunu. Bu taraflar orman, tamam, güzel. Evet, uzun zamandır merak ettiğim bir şeyi de gidermiş oldum bu şekilde. Hep merak ederdim nereye gider burası diye. Bu köprünün sonunda ne var acaba diye.
Videoda uzun bir video olacak galiba bu gidişte. Yol bitmiyor çünkü bir türlü. Henüz bir uygarlık bir yere gelemedik. Evet, geniş bir alan yine. Burası biraz daha rahat. Galiba tahmin ettiğim yere çıkacak burası. İleride büyük bir dere var. Şu sular da çok yüksek şu anda orada. Çünkü son yağan yağmurlar, baraj kapakları açıldı galiba. 10 yıldır hiç öyle görmemiştim ben buranın suyunu. Evet, dediğim, tahmin ettiğim yere çıktım.